Bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
17 Ağustos 2023 tarihinde gece saat 2 sularında HDP il binamıza planlı olarak saldırı yapılmıştır. Faşist AKP MHP zihniyetinin toplumu bu kadar kutuplaştırdığı bir süreçte bu tarz provokatif saldırılar bizi mücadelemizde yıldıramayacaktır. Kürt siyasal hareketi olarak yıllardır ödediğimiz bedel ve verdiğimiz demokrasi mücadelesi bizlere uygulanan baskı, işkence ve provokasyonlar sonuçsuz kalmıştır. Hukukun bu kadar ayak altına alındığı bir süreçten geçmekteyiz. İktidarın bu topluma uyguladığı hukuksuzluktan cesaret alan bazı kendini bilmeyen maşalar ve piyonların bizlere yönelik bu tarz faşist eylemleri bizleri haklı davamızdan alıkoyamayacaktır. İktidarın yıllardır süregelen politikaları sonucu olarak topluma kin, nefret ve öfkeden başka verebileceği hiçbir şey kalmamıştır. İzmir'de deniz yoldaşımızı şehit edenler ile bugün Iğdır il binamıza saldıran katiller aynı zihniyetin ürünüdür. Saldırıyı yapan şahsın kendini kamufle etme ihtiyacı duymadan çok rahat bir şekilde hatta kameralara bakarak saldırıyı gerçekleştirmesi açıkçası bugünkü ve bundan önceki partimize yönelik saldırılarda bulunanların kimlerden güvence ve cesaret aldıklarını biliyoruz. Daha önce de partimize yönelik yapılan bu tarz saldırıların cezasızlıkla sonuçlanmasından kaynaklı olduğunu da biliyoruz. Bu halk Deniz yoldaşımızı nasıl yalnız bırakmadıysa bugün de partisine şüphesiz sahip çıkacaktır. 2024 yılında yapılacak yerel seçim öncesi iktidar zihniyeti topluma yönelik provokasyonlarını devam ettireceğini göstermiştir. Yıllardır insanlarımıza, değerlerimize, kurumlarımıza saldıran bu zihniyet var oldukça bu saldırıların devamı gelecektir. Tarih boyunca Kürt halkına uygulanan katliamlar, sürgünler, tüm baskı ve zulümlere karşı boyun eğmedik. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğimizi bilsin herkes. Partimize yapılan alçakça saldırının hukuk çerçevesinde takipçisi olacağız. Son olarak şunu söylüyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Sevgili arkadaşlar, sevgili Iğdır halkı, değerli kamuoyu. Bildiğiniz gibi 16 Ağustos akşamı partimize yönelik faşist bir saldırı olmuştur. Bu Iğdır'da iktidar olmuş bir partinin 46 bin oy alan bir halkın iradesine açıktan ve direkt faşist bir saldırıdır. Parti tabelamızı alıp çöpe atan zihniyet asıl çöp kutusuna giden zihniyetin ta kendisidir. Değerli arkadaşlar, bu zihniyeti biz çok iyi tanıyoruz. Kürt halkı asit kuyularından tanıyor. Kürt halkı 40 yıldır bu zihniyete karşı diz çökmedi ve bundan sonra da diz çökmeyecektir. Tek adım geri atmayacağız, hatta ve hatta iki adım daha ileri alacağız. Değerli arkadaşlar, bu zihniyet daha 3 gün önce Hakkari'de barış annelerine saldıran ve gözaltına alan zihniyetten farklı değildir. Bu zihniyet İzmir büromuza, İzmir İl Binası'na saldırıp Deniz Poyraz'ı katleden zihniyetin ta kendisidir. Adresi de oradır. Bu zihniyet çok iyi tanıyoruz ki Konya'da Dedeoğulları ailesine saldıran ve 7 kişi katleden zihniyetin ta kendisidir. Bu zihniyeti koruyan güçleri de tanıyoruz ve lanetliyoruz. Bu zihniyet 2014 yılından bu yana Kürt halkına, Kürt siyasal hareketine çöktürme planı dahilinde yok etmeye çalışan ve Kürt halk iradesini tanımayan zihniyetin aynısıdır. Direndik, direneceğiz. Değerli arkadaşlar, son olarak bütün barış isteyenleri, devrimci ve demokrat çevreleri, sağduyulu çevreleri duyarlı olmaya çağırıyoruz ve tepki vermeye çağırıyoruz. Ve son olarak diyoruz ki tek adım geri atmadık ve geri adım atmayacağız. Ve buradan giderek bu tabelamızı söken zihniyete karşı yeni bir tabelamızı hep beraber halkımızla birlikte asacağız. Herkesi parti binamızın önüne bekliyoruz. Bu saldırıyı kınıyoruz, lanetliyoruz.
Faşizme karşı. Alihan. Alihan. Alihan Uğur.
Kadın arkadaşlar gelebilir, kadın eş başkanı.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar. Aslında bunun yerini hazırlayacak.
Sadece takacak. Bize bura bir yere böyle çek. Ya.